Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Sezonun ilk maçlarındayım. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu el Grock'la beraber duo girdik. Karşıda Florin, Odette, Hayabusa, Silvana ve Bruno var arkadaşlar. Sıralı maçtayız. Hızlıca bir listeye çıkalım bakalım. Şöyle seri seri maçlar atmaya çalışıyorum. Ama fakat arkadaşlar gerçekten sezon başı olduğu için solo solo imkansız gördüm. Ondan sonra tank var arkadaşlar. İşte Grock, onunla beraber girdim. Blue Buff'tan görüş aldık. Blue Buff temiz. Red'den başlamışlar. O halde dur bakalım, şunu aldık. Bir de Red Buff'ına uçmayacağım. Gerek yok Red Buff'a. Artık zaten yetişemem. Almışlardır onu. Blue Buff'ından faydalanmaya çalışacağım. İlk kanı verdik bu arada. Şuradan kill çıkartabilir miyiz? Oy, ışınları güzel attı. Tebrikler kardeşim ama devam edeceğim. Yok, tamam, kesemedik. Kötü bir başlangıç oldu. Çalarım dedi bizimki. Dur hocam. Uçarız uçarız. Ben de çalarım belki de. Önce bir şunu alalım bakalım. Vallahi video çekmeyi özledim. Bu aralar çok az çektik arkadaşlar. Ben de farkındayım. Ben de özledim. Uçacağım. Bir saniye hocam. Şöyle yapalım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Aldım mı? Aldım evet. Ama onu kesemedik. Kaçtı lan, geldi. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın? <laughs> Cidden enteresan bir gölge ışınlanmasıydı arkadaşlar. Ne yapmaya çalıştı ben de anlamadım. Neyse, kötü bir başlangıç yapmıştık aslında ama şimdi iyiye çevirdik. Hem kendisini kestik hem Blue'sunu çaldık. Şöyle devam edelim Red buff'ımıza. Mid'de biraz yoğunluk var. Maçlar çok arkadaşlar, strateji dışı çıkıyor, geçiyor. O yüzden birazcık takip etmek lazım ne ol- olup bitiyor. Yani çünkü gereken şekilde oynamadığı için herkes daha şey oluyor böyle, aslında oynaması zor bir maç oluyor açıkça söyleyeyim. Dur hocam. Geldim. Dalıyor musunuz? Şöyle çalsam nasıl olur? Çaldım mı aldım mı bilemiyorum ama senin canın biraz çok bir şey. Çalmışım sanırım. Tamam, orayı hallettik. Bizimki Hayabusa'yı darlıyor. Buradan midi zorlayacak mısın? Zorladın. Işınlanı var mıdır acaba yine? Şöyle genişten atacağım. Devam edeceğim. Yok herhalde ışınlanı. Çok güzel kill çıkarttım buradan. Tamam, bizimki de Hayabusa'yı kesti. Güzel hocam. Blue buff alalım. Silvanna da düştü. Tamam tamam, iyi. Şükür tamam. İki girince birazcık rahatladım ya. Vallahi solo girdiğim zaman arkadaşlar orana birazcık kötü başladım. Maalesef ki mevcut sezon oranına. Yok, M V P ol yenil, M V P ol yenil, M V P ol yenil oldu. Şimdi duo devam. Turtle alalım. Turtle, Turtle. Şu mevcut sezon oranını düzeltmem lazım geri ya. Zaten toplasan sekiz maç yedi maç attım da kötü bir oran başlangıcı oldu yani. O düzeltilir de. Dur bakalım hocam. Şöyle dalalım. Güzel. Işınlarını attı. Blue'su var. Gel Blue. Hmm, Bruno burada. Şöyle yapalım. Çıktım. Blue'ya pençem yok.
Ya, alamam herhalde. Dur hocam. Şöyle yapsak aldık vallahi lan, şaka maka. <laughs> Güzel güzel. Tamam, iyi oldu. Oradan Bruno da uçtu. O bakımdan iyi oldu. <laughs> Şimdi üst tarafta Silvana kasılıyor. Ama midde de hep yoğunlar arkadaşlar. Üste gidemedim. Üste gidemedim. Yapacak bir şey yok. Birazcık dursun bakalım. Oraya da uğrarız.
可能性にかけた方がいい。
Hala midde yoğunlar gördüğünüz üzere. Alta zaten gitmeme pek gerek yok. Hanabi izliyor Bruno'yu. Tekrar midde Florin var. Ben şöyle yapsam, şöyle yapsam güzel. Hasarım yerine gelmiş artık. Tamam, bunun ekmeğini yeriz. Hasarım yerine gelmiş derken öne geçtiğimiz için birazcık. Yani yedi deniz çıktık sadece ama hasarım gayet iyi daha.
そぎ落とすことです。
Üstü uçalım. Nereye gideceğimi şaşırdım. Mide mi gitsem dedim, üste mi gitsem dedim. üç üç Silvana he? Hadi bakalım. Deneyeceğiz. Gel kuleye vur.
命 を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Yengeç alıyor sanırım. Neyse. Dur. Orada dalarız. Şöyle. Şöyle. Hadi artık. Tamam. Güzel. Buradan çıkalım. Yani bu kuleyi açmak isterdi gönül ama şimdi Guinevere'in minyonlarını keserim o zaman olmaz.
大切なのは生き 延びるこ
Bu sefer onun lafını çekeriz. Alsın ya minyonları, o açar.
と。混乱した状況下で筋書 き通り
Aç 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 aç. Odette geldi. Dur. Birazcık safe kalalım. Turtle alabiliriz.
できなければ死ぬ。
Hayabusa ölü zaten. Bir maçta atarız arkadaşlar ya. Bu maç free oldu. Sezon başı maçlar maalesef böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane hard geçti. Onda da bizim takım kötü diye ben fena almadım. O yüzden video çekmedim. Dur geldim. Şöyle, şöyle, şöyle.
なんて
<laughs> Güzel. Şuradan çıkalım.
この世 界は残酷だ。
Base'imizi atalım. Şimdi avcı darbesi çıkalım.
とても美しい。
Bu maçta free'lerden birisi oldu. Ben farkındayım. Bir maçta atacağım Fanny ile, merak etmeyin. Fanny banlanmıyor zaten Epic'te arkadaşlar.
続いて
Bir kere bizim takım banladı.
感傷的になってる場 合じゃない。
Göstermediydim. Oran falan atmadım. Kesti onu. O ne yapıyor ben de anlamadım ki. Blue da tamam. Bir uçalım. Tamam. Güzel. O nasıl bende kalmadı lan? Benim hasarımla beraber onda kaldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O Hanabi yarmış orayı arkadaşlar. <laughs> Onu da kesti bir daha. <laughs> Helal lan Hanabi. Çılgın Hanabi'sin valla. Florin gitti. Bir maçta atacağız arkadaşlar. O maçta umarım böyle olmaz. Biraz daha şöyle güzel bir maç denk gelir diye düşünüyorum da dur bakalım. Tamam, ultisini almış olduk. Silvana'ya uçacağım yine. Şöyle çok güzel. Stun yedim.
誰がどうやって
Bende kalma ulti. Tamam, çıkabildik.
何が私
Bir base atalım. Hayabusa geliyor sanırım. Yok, tamam, kaçıyor. <laughs> Güzel güzel. Yani duo gireceğim arkadaşlar ya.
この世界に帰 る場所がある。
Bu yoksa yani olmayacak. Tank main olduğu için de çok iyi olur.
目に入って
O yüzden iki iki girerim bu aralar.
見なかったことにしている。
Silvana yine geldi. Dur hocam. Oradan birisini şöyle Odette. Hadi koçum. Güzel. Şuradan çıkalım. Şuradan minyonumuz ölmüş zaten. Şuradan itelim. Bizimkiler bitiriyor herhalde ya. Tamam tamam, erken olduğu da güzel oldu. Çok uzamasına gerek olan bir maç değildi. Diğer maça geçelim arkadaşlar. Bu sefer bizim Pire Kufra aldı. Karşıda Sun, Orman, Mia, Change, Silvana tekrardan ve Tigreal var.
私はあなたを守る。
Bu seferki pikleri biraz daha hoş. Yani bakacağız, bakacağız bakalım. Sun Orman'ı bayağıdır görmüyoruz karşımızda. Nasıl oynayacağına bağlı diyerekten Blue'umuzu bir alalım. Blue'dan başladıklarını da görmüş oldum. Midleri Change. Silvana'dan vazgeçemediler bir ya. Öbür maçlarda da denk geldiydi video dışında.
殺せる。
Dur bakalım şöyle ben bir red buff'larını uçayım. Onlar orada uğraşıyorlar lan. Niye gidemedik oraya? İlk kanı aldık. <laughs> Güzel. <laughs> Kes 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 kes. Bir tane saldırısı. Sun nerede ya? Benim şeye mi gitti? Mia'ya bakıyordum, görmedim. Yok, midde tamam. Sakin olun. Sakin olun, geleceğim hemen. Görüyorum. Mia, <laughs> Mia nereden? Önde minyon mu alıyorsun? Bizim adam mı kovalıyorsun? Çözemedim. Evet, savaş var orada. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Şöyle bir kill çıkartırsam iyi olur. Sun. Tamam, hemen dön. Ha, o da gitti. Tamam, güzel. Buradan üç kill. Bu benim base'imi bozar. Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi. Gidelim. Artıda başladık arkadaşlar. Bir asist, bir kill, bir karşı red, bir de kendi redimiz olacak. Gayet artı.
帰る場所がある。
Silvana tekrar düştü. Ya zaten bunların main'iydi arkadaşlar muhtemelen. Yani main'e yakın hero'lar aldılar ya da.
できなければ。
Takım sesliydi, biraz dinledim. Ondan sonra geri kapattım. Hmm, altı sıfır. Bu, bu maç da böyle şey olacak herhalde. Bilmiyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum. Evet, Silvana'ya bir de ben uçayım. Lan sakin ol gıcık.
何が私を。
Çalmaya mı çalışıyorsun? Beni rahatsız etmeyin. Bence rahatsız etmeye. Change'e uçacağım arkadaşlar. Şöyle. Hadi koçum öl, öl koçum. Ah be. Arkasından Sun geldi. Maalesef Q deneyemezdim. Evet, Turtle'a dalacağız. Bekleyelim bakalım. Şöyle bir pençemiz gelsin. Beni bekle. Yazsın nerede bende? Kaldırmış mıyım onu? Neyse. Şimdi arayamam. Göz gezdiremem. Hemen oyuna odaklanmam lazım. Saldırabilirsiniz. Geldim. Pençem pençem. Her şey vaziyeti <laughs> hazır.
いつ目に入る。
Smite atmış zaten Sun. Ona da kaptırmayalım bir zahmet be atmasa da.
未来していた。
Abi şimdi gelir çalarsa rezil oluruz bir de.
Oradalar. Pençem atmasam, Blue'larına kullansam daha mantıklı olur. Silvana dört mü değil? Gel bakayım. Oha. Oha. Ne vurdum lan ben buna? Yuh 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 yuh. Şu Blue'yu alabilir miyim? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Teşekkürler. Gel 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 gel. Yok tamam. Bu kadar. Buradan çıkalım hemen. Bir base atalım. Mia. Base'i boz. Çok güzel. Tamam. Silvana daha dört değil. Atlayamaz.
残酷 なんだ。
Bu iyi oldu ya buradan Mia'yı tekrar bu şekilde düşürmemiz.
命を投げ打つ ことだけが戦うことじゃない。
Durun bakalım. Geliyorum hemen. Bir kendimi toparlamam lazım. Bu enerjiyle devam edemeyiz daha fazla. Geldim. Red buff'ın falan beklesin. Sıkıntı yok. Ne oldu? T F bitti abi. Biz geldik ya.
基本通りやれば。
Change. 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 Öl artık lan. Change. Ha. Güzel. Bende kaldı da iyi oldu. Bana rahatsızlık vermiş ya oyun başı.
何
Kinleniyorum hocam. Kinleniyorum. Kinleniyorum. Kinimi de şey yapamıyorum. Söndüremiyorum.
帰る場 所がある。
İlla üç beş kere keseyim öyle gidiyor.
いずれ死を待つ可 能性
Arkadaşlar bakın sanırım benim fake'im var. Bilmiyorum. Çünkü karşıma gelmiştin diyor mesela birisi ama ben o gün oyunda değildim. Sanırım böyle olaylar olabilir. Belki fake'im belki fake'lerim. Bilmiyorum.
今は対 照的にな、なんとしてでも
Düşürürüm düşürürüm burayı. Düşürürüm düşürürüm. Güzel. Tamam bir base atalım.
死体がどうやって喋るの。
Baksana Dairot'a iyi kasmış.
大切なのは生き延びること。
Midi açsak iyiydi yahu. Açarız bakalım be. Ne olacak? Solo girmeyin hocam. Vallahi mistikten düştüysen solo falan girmeyin. Gerçekten. Cidden çekilmez ya. Vallahi billahi yani hiç. Hiç hayatımda görmediğim adamları artık yani şu son bir senedir görüyorum oyunda.
覚悟を決めよう。
Tutmasın da bizi. Uçmayacağım ya içeriye tekrar. Dur bakayım. Hadi koçum.
この 世界は残酷だ。
Ne oldu lan, geri gittiler.
とても美しい。
Tamam. Vurdum tekrar. Düştü o da. Güzel. Turtle var. Saldıralım. Ya bir Roger maçı atıyordum. Valla on beş kill mi ne aldım? Yenildim ya. Çok güzel de oynadım. O kadar güzel oynadım ki. Hemen bu maçtan iki üç maç önce. Çok çok iyi oynadım hem de yani. Ama maalesef yenildik.
この世界に帰る場 所 がある。
Taşıyordum. Çok da güzel eziyordum rakibi. Ondan sonra bizim takım pat düşmeye başladı. Zaten kötülerdi de. <laughs> Gitti maç.
戦闘が混乱し た私の ところへ来て。
O maça üzüldüm ama. Fanny maçı gittiği gibi bir şey oldu yani benim için.
何としてでも生きる。
Hadi. Tamam. Biz de ölebilirdik bu arada orada şaka maka. Dün falan oyuna girmedim bu arada. Elim belki soğuktur bilmiyorum. Yavaş mı atıyorum hızlı mı atıyorum ben de farkında değilim ama.
肉を
Pratikte atmıyorum bayağıdır.
Lan oğlum. Adam şaka maka kesemedik. <laughs> Neyse güzel kurtardı Tigreal. Mia geliyor. Seni nasıl kurtarabiliriz ki? Göstersem kendimi yok. Helal lan. Güzel. Tamam <laughs> vallahi helal. <laughs> Tank main abi adam zaten oynuyor. Kalp atmıyor bak sana, gördün mü oyun? Hı. yirmi üçe dört. Yarına da biz yeniliriz merak etmeyin. <laughs> Bugün böyle ama daha yarına kadar da öbür güne kadar da öbür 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 güne kadar da ben Misty'ye hemen çıkamam. Çok oyun atmayacağım için bu aralar.
がある。
Yarına da bize tilt ederler merak etmeyin arkadaşlar.
混乱した状況下では筋書き通りにはいかない。
Bunlar mid tarafındalar yine. Ben buradan biraz kule iteyim ya. Gelen giden olur mu acaba buraya? Oğlum hepsi bu tarafta zaten.
勝者しか生きることは許されない。
Çok kalabalık değiller mi?
残酷な世界。
Dur hocam bekle. O T F'de zaten <laughs> oha bizimkileri kesiyorlar. O T F'de zaten kaybetmezsiniz diyecektim. Daha lafım bitmedi. Dur.
なん
Hocam şunu bir keselim bir. Ee, nerede lan? Kestiniz mi? Ar- Aa, ne, ne oldu lan? Arkada da biri vardı. Baktım ölü yok. Sunun kopyası mıydı acaba o ya? Tam farkı, farkında olamadım. Tamam.
死体がどうやって喋る。
Hemen bir base. Lord'a dalabiliriz. Dakika zaten yedi hocam.
刃 を 生くらにしてしまいました。
Dakika on iki mi olsa diyecektim. Dakika daha yediymiş. Bu maçta ne kadar erken ya.
次は 注意し。
Çünkü normalde Mystic'te bu olaylar <laughs> yaşandıktan sonra, şu kadar kule alındıktan sonra dakika bayağı ilerlemiş oluyor o yüzden. Şaşırdım. Bizim takım güzel gelmiş.
私の
Tebrikler.
肉をそぎ落とすことです。
İyi, şanslı başladık mı? Yok. İki girdiğim için şanslıyım gerçi. Soloyken hiç de şanslı başlamadık bu sezona. Peki Sun ne haber? Ne haber, ne haber, ne haber? Hızlı öl, hızlı öl, hızlı öl.
仕方ないで しょ
Hocam bir tane adam kesiyoruz, enerjiye bak ya. Alt kuleye eksik tutsam nasıl olur? Ayıp olur mu? Bir grup daha minyon geliyor. O zaman bayağı bir minyon birikintisi olacak orada ki kule gider. En iyisi tutmak.
う。勝者しか
Bizimkiler zaten yarıyor orayı.
残酷な世界。
Tamam. Bir tur da şurayı itelim. En azından güvende dursun kulemiz. Hiç vermemişiz.
混乱した状況下では筋書き通りにはいかない。
Geldim, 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 geldim. Şöyle.
死体がどうやっ て喋るの。
Tamam. Burada başka adam yok. Tigreal bir de oradan ışınlan ultiyi çok güzel yaptığını düşünsenize. Çok şaşırdım.
覚悟を決めよう。
Dur hocam ben bir gideyim şöyle. Başımıza bela gelecek orada.
私にはこの世界帰る場所がある。
Hocam bu maç da erken bitecek muhtemelen. Üçüncü maçta atsam çok uzar ya. Bugün böyle kapatalım da. Kaç? Oha. <laughs> Birisi daha kurban gitti havada.
残酷 なんだ。
Benim hedef tek kişiydi. Tamam. Sun ne haber? Yok tamam. Geride kopyası vardı önde. Base'den ziyade bir blue buff yapalım.
い ずれ 死を待つだけなら、可能性にかけた方がいい。
Kule gitti. Tamam, minyonlar da büyüdü. Bunu da hızlıca bitiririz. Şöyle bir base. Bir tane ölümsüzlük. İçeriye rahat uçmak için bunlara böyle Athena'dır, anti zırhtır gerek yok.
大 切なのは 生き 延びること。
Bunlara demeyeyim de ayıp olur bu maça. Yani zaten bu maça demek istedim. Geri çekil atmayacağım. Salmak isterse salsın. Hocam pençemi atayım, adam geldi.
とても美しい。
Gidiyor. Keselim onu ya. Ha, zaten bizimkiler iyi vurdu. Kim atlarız? Şöyle atladık. Silvana'ya. Oğlum çok kötü bir...
覚悟を決めよう。
Ölüyoruz. Oha. Lan ben bir ceset miyim yoksa? Hocam ben bir cesetim. Lan vallahi nasıl oldu lan? Nasıl yaşadık orada hocanla?
この世界に帰る場所がある。
Yoruma sabitlediğim linkten elmas fiyatlarına bakabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Oyunun yarı fiyatına tüm fiyatlar rahatça, kolayca, güvenli alabilirsiniz. Sorunsuz. Uçuyorum içeriye.
運動やれば生きる。
Oy, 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 helal lan. Vallahi helal.
死体がどうやって 喋る
Helal helal helal. İşini yaptın. İşini yaptın. Tamam ama maçı bitiremiyoruz şu an. Çünkü yine hepsi sağ hemen hemen.
大切な のは 生き延びること。
Öbür lorda mı kaldık? Yok ya, öbür lorda kalmayız bence.
目に入っ
Bence bunlar bir yerlerde satacaklar.
見なかったことにしていた。
Biraz kışkırtalım. Hadi atlayın, dalın, bir şeyler yapın.
今は感傷的になってる場合じゃない。
Hadi. Böyle kışkırtıyorum yani. Base ya da harika oyundu değil. O biraz uyuzluk. Hadi koçum. Oho. Yok yok. Neyse, lordumuz alttan geliyor.
勝てば生きる。
Gelmeyecekler. Belli. Bu lordu tutamazlar gibi geliyor ama tutabilirler. Bence tutamazlar ya bu lord.
何が私。
Erken lord ama aha satıyorlar bile.
何としてでも。
<laughs> Koçum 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 koçum. Sağ olun, maçı uzatmadınız. Allah razı olsun. Oh, nereye gitti? Üç ölü. Mia burada. Change burada. Tam tutucu yer olur ama tutamazlar ya. Şöyle biraz korku salalım. Bir, bir. Al sur zaten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın daha hard maç yakalamaya çalışacağım ama sezonun ilk maçları bu. Benim de sezon bu yeni sezonda ilk videom. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle olması bu şeylerde sezon başlarında normal. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Beğeniyi unutmayın.